640 lira, %0,62 oranında ekside. Ve ayrıntıları Halil Reçber'den alıyoruz. İyi akşamlar Halil Bey.
İyi akşamlar, yayınlar Elif Hanım.
Evet, FED tutanaklarında faiz artışına işaret eden sabır kelimesi takip edilecek. Güçlü gelen özellikle tarım dışı istihdam verisinin ardından sabır kelimesinin kalkabileceği yönünde yorumlar var. Sizce bu piyasalara nasıl yansır? Tutanaklardan ne gibi sonuçlar çıkar?
Evet, aslında bahsetmiş olduğunuz gibi Fed'in gerçekten tüm finansal piyasaları yakından ilgilendiren tutanakları ve basın toplantılarında bütün dünyadaki basın organlarının da aynı şekilde finansal aktörlerin de acaba Fed hangi kelimeyi kullanacak, nasıl bir cümle kuracak? Bunun belki de geçmiş son birkaç yıllık tabloya baktığımızda detayı incelendiğini görüyoruz. Sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi sabır kelimesi acaba yerini bu defa tamam yavaş yavaş faiz arttıracağız mı? Ne gibi bir kelime kullanacak, cümle kuracak? Bu önemli olacak belki de. Aslında son dönem Amerikan verilerinin zaman zaman karışık geldiği ama hem işsizliğe vurgu yapıldığı noktada geçmiş yıllara da baktığımızda hem de istihdam verileri açısından bir değerlendirme yapıldığında aslında Fed'in faiz artırımına çok yakın olduğunu zaten hemen hemen tüm dünya biliyor artık. Hatta burada son dönemde özellikle Avrupa'da Almanya'nın tahvillerinin belki de tarihinin en düşük seviyeleri olan 0.20-0.30 bölgesinde olması bir dönem bir ara son iki haftaya baktığımızda Amerikan 10 yıllık faizlerinin de faiz arttırımına giden bir ülkenin sanki bir faiz arttırımı yapmayacakmış izlenimi vermesiyle 1.60'lara kadar gerilediğini görmüştük ama bugün görüyoruz ki son iki haftada yükseliş neredeyse %40'ların üzerine çıktı. 2.15'lere kadar yükselen bir faiz yukarı yönlü hareketi görüyoruz. Bu da belki de tekrar ikilerin üzerine gelmiş olması. Kritik eşik olan 2.30-2.50 bölgesi önümüzdeki günlerde test edilir mi? Test edilirse daha önceki yayınlarımızda da bahsetmeye çalıştık. Demek ki çok kısa sürede de bir faiz arttırımı yapabilir. Beklentiler çerçevesinde belki Haziran konuşuluyordu ama Haziran'dan önceki toplantılarda böyle bir karar verilir mi?
Evet.
Bu önemli olacak. Tabii ki bugünkü toplantı tutanakları bu noktada önemli. Bir önceki açıklamalarından herhalde biraz daha faiz artırımına yaklaşıldığına yönelik açıklamalar göreceğiz gibi gözüküyor Elif Hanım.
Hı hı. Peki Yunanistan'la ilgili devam edelim. Yunanistan hükümet yetkililerinden yapılan açıklamaya göre Avro bölgesinin kurtarma paketine yönelik 6 aylık uzatma talebinin yarın kabul edilebileceği bildirildi. Bu durum Avro bölgesinin istikrarına nasıl yansır acaba? Neler bekleyebiliriz?
Evet, bir yerde sanki taviz verilmiş gibi bir durum eğer sezilecek olursa diğer sorunlu ülkeler özellikle belki de Portekiz İspanya, İtalya bu noktada bu ülkelerin tavrı önemli olacak.
Evet.
Çünkü biliyoruz Mart ayında İspanya'da seçim var ve İspanya'da sol iktidarın belki de iktidar gücünü arttırabilme durumu söz konusu olabilir.
Evet. Zaten haberin hemen akabinde o bölgelerde de iyimser bir hava oluştuğunu görüyoruz.
Tabii ki. Yani gördüğümüz kadarıyla bugün aslında Batı gerçekten eğer kendi içinde bir problem varsa bunu kendilerine öyle bir demokrasi adımı olarak sürekli vurguluyorlar ama başka bir dünyanın coğrafyasında herhangi bir demokrasi çerçevesinde bir süreç olsa da Batı bunu eleştirebiliyor. Şuraya varmak istiyorum aslında. Gerek IMF, gerek Dünya Bankası, gerek önemli Batı'nın kuruluşlarının bizim gibi ülkelerde bir geçmiş dönem yaşanan krizleri ne kadar sert bir şekilde kemer sıkma politikalarıyla dayatıp diretip gerekirse iflas etmelerine yönelik mesajlar verilmişti.
Burada aynı duruşu görmedik diyorsunuz değil mi?
Aynen burada aynı duruşu görmüyoruz. Çünkü biliyorlar ki eğer Yunanistan çıkarsa bir çözülme durumu söz konusu olur. Bunun riskini adeta bundan birkaç hafta önce sert söylemlerde bulunan Almanya'nın geri adım attığını görüyoruz. Birkaç ülkede de aynı durumu görüyoruz. Dolayısıyla sanki burada biraz daha Yunanistan diretiyor ve büyük borcu olmasına rağmen, bunu ödeyemeyeceğini bilmesine rağmen Yunanistan açıkçası masada direndi. Sanki Cuma günü daha netleşecekmiş gibi gözüküyor ama süreç Yunanistan'ın istediği tarafa doğru kayıyor.
Lehine gidiyor gibi.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum Halil Bey. Sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, Halil Reçber'den değerlendirmelerini aldık. Haftanın 3. işlem gününde ekonomideki gelişmelerle karşınızdaydık. Günü sonlandırıyoruz. Yarın gelişmelerle yeniden birlikte olmak dileğiyle. İyi akşamlar.